Samet, onun markası ne?
Uzun Malbora. Upuzun Malbora.
Ne? Upuzun mu?
Upuzun Malbora.
Ha.
Yani bakkala gideceksin, uzun Malboro değil söylemeyeceksin. Upuzun Malboro verir misin abi?
Bunu verecek yani.
Evet bunu.
Kaç saatte bitiyor?
Bu yaklaşık yarım saatte bitiyor da e, insana göre değişiyor. Bende on beş dakikada bitiyor.
Allah Allah. Bir kutuda kaç tane var bunun?
Bir kutuda yirmi tane var. Ama biraz uzun, cebe girmiyor.
Hadi ya. Saygılar sayın bilim adamı.
Sigaradan sorumlu devlet bakanıyım ben.
Sigarayı öneriyorsunuz yani.
Hı?
Öneriyorsunuz sigarayı yani.
Öneriyorum ya. Stres atıyor, şey yapıyor. Tabii zararı biraz var ama
O kadar olur değil mi?
kârı çok yani.
Şöyle reklamı hemen yapalım. Upuzun Marlboro. Saygılar efendim.
Hürmetler.